Dans etmen gerekiyor oğlum, dans etmen gerekiyor oğlum, dans etmen gerekiyor oğlum, dans etmen gerekiyor oğlum, dans etmen gerekiyor oğlum.
Arkadaşlar bugün sizlerle T R sunucusunda gördüğünüz gibi T R sunucusunda rank kasılır mı rank kasılmaz mı onu deneyeceğiz. Hemen hızlı bir şekilde videoya geçelim. Kanka Chamber aldı ya. Valla şimdi söveceğim olmayacak ya. Neyse biz bugün T R sunucusunda rank kasacak. T R sunucusu nasıl, nezih bir ortam mı, kötü bir ortam mı, güzel bir ortam mı onu ölçeceğiz. Ondan dolayı takıma uygun oynayalım. Ne oynayalım? Abi bize Sova oynayalım. Bir öncü lazım buraya. Sütyenini parçaladım. Sana zahmet bir klovno bir şey alabileceğim ya. Hey sana zahmet ya. Babana rahmet. Şu a** kodumun şeyi Chamber'a gitti. Install attı. Kusura bakmayın onun adına ben sizden özür diliyorum. Onun buradan götünü sikim tekrar.
Ben gidiyorum kardeş, bir çay kat.
Oğlum benim bu ekranın burasına ne oluyor ya? Bilen var mı arkadaşlar şu sorunu? Ekranımın şurasında bakın şöyle bir şey çıkıyor.
Çok mu komik?
Ayıcı sen mi vurdun? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel. Kelini s**eyim. Bunu sen, sen mi kırdın bunu?
He.
Tamam. Çok çok fena bir şekilde he dedi, bir şey desem sövecek de. Şey yapamam.
Kelini s**tiğimin piçi. Bu çocuğu senin. En az vuran
Selamünaleyküm, geldim kardeş la, geldim la.
En, en az vuran çocuğu, en az vuran. Hadi bakalım.
İnşallah en az ben vurmam.
Ha, adamı sikerler demedik mi şaşkın?
Şaşkın.
Kanka seksen bir arkada adam. Vurun şunu.
Oğlum sakin ol lan, varın amına koyayım.
Yanında var.
Oğlum rahatta kalın lan.
Abo.
Lan rahat. Lan az bir şey güvenin lan kardeşinize.
Sova adamsın kardeşim sen.
Öyleyim öyle, övünmek gibi olmasın, öyleyim.
Ben sana güveniyorum kardeşim.
Öyle eyvallah eyvallah.
Bu Chamber install olsa zaten kanka midemi bulandırdı biraz.
Chamber'ın götüne koyayım, sana bir şey olmasın ya.
Eyvallah kardeşim.
Bu arada arkadaşlar bu birinci video, beş video içerisinde bir abone olursam saçımı üçe vurma gibi bir challenge koydum kendime. Buraya kadar izleyen herkes şu an hemen videonun ortasındayız. Bir like atıp bir abone olup bir de güzel yorumunuzu bırakırsanız beni çok memnun etmiş olursunuz. Dediğim gibi beş video içerisinde bir abone olursam söz verdiğim gibi saçımı üçe vuracağım ve videosunu çekeceğim. Haberiniz olsun. Vuruş kes.
Spike B'de düştü.
Üçü tamam.
Helal lan sana Yusuf ya. Sütyenle parçaladım. Helal lan sana. Böyle söylüyor ama. Herhalde kız olsa böyle isim koymaz yani.
Kanka kız olsa böyle bir isim koyuyorsa orospudur zaten.
Yok la.
Götten veriyordur ama oğlum. Orospu.
Chamber.
Yeter abi.
Chamber.
Efendim.
Bana günün anlam ve önemini belirten güzel bir söz söyle. Bir saniye lan. Dur lan bir. İki dakika. Dur. Sinir etme.
Pardon kardeşim.
Bana günün günün anlam ve önemini belirten güzel bir söz söyler misin?
Slay.
Gay mi? Saygı nasıl gay mi?
Slay.
Gay kanka ya. sekiz sene manitası yoktu kanka, bunun kız arkadaşı falan yok. Biz gay diyoruz o yüzden.
Ha.
Siz birbirinize çakıyorsunuz ona.
Yok kanka sen çekiyorsun herhalde.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Slay yani, anladın mı bro?
Oh bro benim ya, gel buraya girl power.
Game Twinkem.
Bir şeyler oluyor kardeş, ben buraya giremiyorum lan. Amına koyacağım ama ya.
Sage bacı can var mı? Neredesin Sage? Sage gitmiş amına koyayım. Chamber, Chamber gel gel Chamber.
Ulan gel buraya kırmızı şortlu.
Bir gelsene, sana bir şey söyleyeceğim.
Ben dostum.
Yok mu kanka?
Bak bir de geçeceğim kanka, oraya çıkamam ya.
Yok mide, mide geçme, gel gel. Ben bir taktik vereceğim, lütfen benim için bu taktiği uygular mısın? Rica ediyorum.
Şimdi ben de T P ile vurayım kaçayım mı onu mu istiyorsun ya?
Yok kanka.
Evet şuraya ama tipini buraya bırak. Özellikle benim fantazim var. Tipini buraya bırak.
Biliyorum kanka. Tamam kanka tamam.
İşte gel bırak buraya. Yok buradan gel. Oradan gel. Oradan oradan uzak kaçıyor gel.
Tamam sıkıntı yok kanka. Sal beni ama. Ben önden
Kardeş böyle
Tamam.
gitmem.
adamlar B haberiniz olsun da.
Şuraya git. Şuraya git, ben oku kıracağım. Şeyi kıracağım. Bıçağı kıracağım.
O bir tane kafaya vuracağım kaçacağım tamam.
Kardeş adamlar B la.
Tamam tamam.
Ne arıyorsunuz oğlum siz orada?
Ya adamlar aa aa.
B oğlum B amına koyayım. Hileden görüyorum ben.
Sessiz olsanız da biraz sessiz olun vurayım bak çok ciddiyim bu arada.
Dibine. İleriyi tarıyorum.
B var oğlum, hepsi B.
Chamber oynayacağın oyunu s**tim adamlar be ya.
Harbiden kanka adamlar B amına koyayım.
Yarrak sen yaptırdın.
Ha s**tir git oğlum ya. Ben mi sana dedim?
Kim dedi yarrak?
Duman atıyorum.
Ay orada. Aynen orada o baktığın yerde.
Buradan mı? Emin misin? Güveneyim mi sana?
Güven git oradan. Helal.
Helal kardeş ya.
Kanka bir şey diyeyim sana ama var ya üç kişi vurmama rağmen birisinde canı seksen bir vurdum.
Kral.
Adamın yirmi canı vardı. üç dört kişi öldünüz ona. Harbi salaksınız. Yanlış anlamayın beni.
Ben ölmedim. Salaklara söyle. Ben ölmedim. Oradaki salaklara söyle kardeşim benim.
Vallahi ben bir kilim aldım.
Yani bir tane mermi tutturamadınız.
Ben iki ve birde bir kilim aldım kardeşim. Diğer salaklara söyle.
Onların mikrofonu yok lan. Öyle demeyin lan. Mikrofonları yok. Üzülüyorum ben onlara.
Oğlum mikrofon olmayan adamı ben de üzülüyorum lan.
Bir de adamın sütyen parçalayan diye bir ismi var.
Ben yoruldum vallahi ya. Bok gibi oynuyorsunuz ya.
Ne yaptın da yoruldun oğlum?
Ne biçim konuşuyorsun lan?
O oyun başından beri şurada bekliyorsun ama.
He lan bekliyorsun ya bak.
Vardır ya bu tarafa geçme diyordunuz geçtim bak. Hadi gene iyisiniz.
<laughs> Kanka ne salak adam ya bu Sova.
<laughs>
Eyvallah kardeşim sana.
Duman indi. Tetiklendi. Ultim hazır.
Burası var la. B arkası kayo.
Ya attın, attın, attın Molly'nin var ya.
Nasıl yani?
Oo lafı koydu vallaha. Lan.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Görüldülerse dönerim.
Ben niye öyle bir tarama şeklinde bulundum acaba? Dört tane havada atmışım. Neden taradım acaba? Çok kötü. Çok kötü oynadım.
Bana ne amına koyayım?
İleriyi tarıyorum.
Kardeşine de yer aldım.
A var ha.
B arkası var.
Buldum.
A arkası var. Mid var. Bir arkası var kardeşim.
Spike bende.
Spike A'da düştü.
Girdi mid.
Bunu kullanamam.
Mid geçti.
Bir düşman kaldı.
Yenildi.
Beyler elinize sağlık.
Basitti kardeş.
Savunucular kazandı.
Elime sağlık kardeşim. Hadi bak.
Baron F P S kim la Arda?
Tanımam ki abi ben ben çorba morba yapmam hayatta. Yani ben
Gördüğünüz gibi arkadaşlar T R sunucusunda rank kasılır mı kasılmaz mı yorumları size bırakıyorum. Umarım eğlendiğiniz güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi beş video içerisinde bin abone olursam saçımı üçe vurma gibi bir challenge'ım var. Umarım abone olur, like atar, yorum atarsınız. Gerçekten izleyenlerim çoğu abone olmuyor. Şimdiden size çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.